Biliyorsunuz, tarih kitapları hep şampiyonları yazar. Ama kalplerimiz, ah kalplerimiz bambaşka. Bazen o neredeyse başaranları, o cüretkar hayal kırıklıklarını asla ama asla unutmaz. İşte şimdi, bir kupadan çok daha fazlasını kazanan, futbolun belki de en kusurlu başyapıtının hikayesine dalıyoruz. Aslında bütün hikayemiz tam da bu sorunun etrafında dönüyor. Çünkü bazen zaferin kendisinden çok daha fazlasıdır o yolculuk. O baş döndürücü, nefes kesen yolculuktur asıl hatırlanan. Peki bizim hikayemiz nerede başlıyor? iki bin on ikide. Artık maziye gömülmüş bir dev olan Liverpool'un o derin sessizliğinde. Takımın başındaysa açıkçası kimsenin pek de büyük umutlar bağlamadığı genç bir menajer var: Brendan Rodgers. Rodgers, ilk sezonunda sabırla kendi oyun felsefesini, yani topa hükmeden bir oyunu takıma işlemeye çalıştı. Sonuç ne oldu peki? Ligde yedincilik. Fena değil evet ama bir devrim de sayılmazdı. Tabii o zamanlar henüz kimse sadece bir yıl sonra futbol dünyasını temelinden sarsacak o fırtınanın sessizce yaklaştığından haberdar değildi. İyi de bu fırtınayı ne tetikledi? Bir kıvılcım. Hatta daha doğrusu iki kıvılcım. iki bin on üçün o soğuk kış transfer döneminde takıma katılan iki isim Liverpool'un kaderini sonsuza dek değiştirecekti. İşte karşınızda o iki isim. Biri sürekli sakatlandığı için potansiyelini asla yakalayamayacağı düşünülen Daniel Sturridge, diğeri de İtalya'nın o sert futbolunda kaybolup giden sihirbaz Philippe Coutinho. İkisi de tam birer soru işaretiydi aslında ama sahaya çıktıkları o ilk andan itibaren bütün şüpheleri resmen paramparça ettiler ve bu sadece bir başlangıçtı. Ve şimdi gelin takımın kimliğinin tam kalbine inelim. İki yıldız forvetin aynı anda parlamasını sağlayan o dahiyane taktiksel değişime. Takımın süperstarı Luis Suarez cezadan dönünce Rodgers'ın elinde çözmesi gereken büyük bir problem vardı. Düşünsenize, elinizde üç süperstar forvet var ama sahada sadece iki kişilik yer. Çoğu teknik direktör ne yapardı? Birini feda ederdi, değil mi? Ama Rodgers etmedi. O, kuralları yeniden yazmayı seçti. Cevabı, o dönem İngiltere'de neredeyse unutulmuş bir formasyondaydı. üç beş iki. Bakın bu sadece bir diziliş değildi, resmen bir devrimdi. Savunmayı üç stoperle güvenceye alıyor, kanat beklerini adeta birer füzeye dönüştürüyordu. Ve en önemlisi neydi biliyor musunuz? Takımın kalbi, efsanevi kaptan Steven Gerrard'ı bir koruma kalkanının içine alıyordu. İşte değişimin dehası tam olarak burada yatıyor. Rodgers, her sorunu bir çözüme, bir güce dönüştürdü. Savunmada açık veren bekler mi vardı? Artık onlar durdurulamaz birer hücum silahıydı. Yalnız kalan forvetler mi? Onlar artık futbolun en ölümcül ikilisi, yani S A S'tı. Her yere koşturmaktan yorulan Gerrard mı? O artık oyunu en geriden yöneten bir maestro, bir oyun kurucuydu.
Suarez ve Sturridge ya da herkesin bildiği adıyla S A S. Bu ikilinin arasındaki bağ gerçekten sihirli gibiydi. Sürekli yer değiştiriyor, rakip savunmaların aklını başından alıyor ve akıl almaz paslarla birbirlerini sürekli pozisyona sokuyorlardı. Bencillik asla yoktu. Sadece saf bir futbol zekası ve uyum vardı. Tam her şey yolunda gidiyor derken kapıyı büyük bir sakatlık krizi çaldı. Ama bu takım kriz anında çökmek yerine çok daha ölümcül bir hücum gücüne evrildi. S A S'ın bir yarısı Sturridge sakatlandığında herkes tamam, rüya bitti dedi. Ama dahi menajerler işte böyle kriz anlarında belli olur. Rodgers paniğe kapılmadı, hemen adapte oldu. Suarez'i tek başına bir ordu gibi en uca koydu ve yanına adeta bir roket taktı. O zamanlar henüz on sekiz yaşındaki Raheem Sterling. Peki partneri yokken Suarez ne yaptı dersiniz? Sadece sekiz maçta tam on bir gol attı. Tek başına o şampiyonluk ateşini harlamaya devam etti. Sturridge geri döndüğünde ise o ateş adeta bir yangına dönüştü. İkili yeniden bir araya geldi ve takım sonraki yedi maçta inanılmaz bir sayıya ulaştı. Tam yirmi dört gol. Bu ne demek biliyor musunuz? Maç başına neredeyse üç buçuk gol ortalaması demek. Rodgers artık kararını vermişti. Savunma bir detaydı, bu takımın kaderi durdurulamayan o hücum gücüyle yazılacaktı. Nefes kesen ama sonu bir felaket de olabilecek büyük bir kumardı bu. Ve işte hikayenin o trajik dönüm noktasına geliyoruz. Takımın en büyük gücünün aynı zamanda en büyük zayıflığının da kaynağı olduğu o ana. Bu takımı tanımlamak için tek bir metafor gerekseydi kesinlikle bu olurdu. Camdan bir top. O kadar keskin ve o kadar güçlüydü ki her rakibi paramparça edebilirdi ama bir o kadar da kırılgandı. En ufak bir hatada tuzla buz olmaya mahkumdu. İşte o kırılganlığın en net kanıtı. Şampiyonluğa koştukları o inanılmaz galibiyet serisine bir bakın. Neredeyse her maçta goller atıyorlar evet ama bir o kadar da yiyorlardı. Her doksan dakika adeta bir gol düellosuydu. Bir hayatta kalma savaşıydı. Bu inanılmaz bir heyecandı evet ama aynı zamanda yaklaşan bir felaketin de habercisiydi. Ve çöküş, bir trajedi gibi, üç perdede sahnelendi. Perde bir, rakip Manchester City'ye karşı alınan o tarihi zaferle rüya artık gerçeğe dönüşmek üzereydi. Perde iki, aynı maçın sonunda görülen o anlamsız kırmızı kartla takımın dinamosu, motoru kaybedildi. Ve son perde, tüm sezon halının altına süpürülen o savunma zafiyeti en acımasız şekilde, en kritik anda ortaya çıktı. Peki, onca hataya, onca kırılganlığa ve kaybedilen o şampiyonluğa rağmen bu takımı neden hala konuşuyoruz? Neden bir şampiyondan çok daha fazla hatırlanıyorlar? Çünkü onların hikayesi kupalara sığmayacak kadar büyüktü. Onlar bize sonucun değil, yolculuğun, zaferin değil, o zafere duyulan tutkunun asıl önemli olduğunu hatırlattılar.
Onları hatırladığımızda aklımıza gelen şey tam olarak bu. O pervasız hücumlar, o cüretkar taktikler, o kaotik ama bir o kadar da saf güzellik. Evet, mükemmel değildiler, zaten kim mükemmel bir hikaye ister ki? Onlar kusurlarıyla büyüleyiciydiler. Bu analizden sonra size bu soruyu bırakıyorum. Sporda ve hatta hayatta bizi asıl etkileyen şey hatasız bir şekilde kazanılan zaferler midir? Yoksa sonu hüsranla bitse bile cesurca ve tutkuyla verilen o unutulmaz mücadeleler mi? Sizce hangisi?